Evet sevgili dostlar, bu sabah yemlerimizle karşınızdayız. Lütfen izlerken abone olmadan geçmeyin. Size rica ediyoruz. Abone olmanız bizim için çok son derece önemlidir. Lütfen abone olun. Size rica. Şimdi sabah yemimizi veriyoruz. Yemimizi hazırladık bu şekilde. Vereceğiz ve gideceğiz. 5-10 dakikamızı alacak. Başka bir şey yok. Video çekmek bende, izlemek ve abone olmak sizden lütfen. Arkadaşlar şimdi erkeklerinkini yapalım. Şimdi erkeklerinkini verelim. Hava soğuk.
Evet sevgili dostlar, erkeklerimiz toklarını da verdik. Yani bunlar toklu değil. Yani bazıları, daha doğrusu şöyle, bazıları toklu olacak. Yani kurbana satacağız. 5-6 tanesi de tohumluk olarak ayıracağız. Çünkü biraz yem fazla gelir olabilir ama daha şey yapacağız yani. Bu zaman geldiğinde tam besiye koyduğumuz zaman şey yaparız. Erkek koça ayıracaklarımız, damızlık olarak ayıracaklarımızı ayıracağız zaten o zaman. Evet dostlar, lütfen video çekmek benden, abone olmak, izlemek ve yorum yapmak da sizden. Lütfen beğeniyi de şey yapmayalım, unutmayalım. Bak şu şekilde o kadar yer var mesela. Orası komple boş ama buradalar. İvesiler görüyorsunuz. Bunlar komple ivesidir. Hatta şöyle bir şey var. Bir tane dün ayırırken bir tanesi kalmış. Dişilerden erkeklerin içinde inşallah bir şeyler olmamıştır.
Şimdi gidip o dişiyi ayırmamız lazım. Kuyruklarını görüyorsunuz. Hayvanlar son derece eski. Yani sağlık açısından herhangi bir problemimiz yok çok şükür. Yok kız dur. Sevgili dostlar, suluklarımızı görüyoruz. Her gün, her sabah ilk kontrol edeceğim şeylerden biri de suluklardır. Donmuşlar mı, donmamışlar mı? Çünkü Muş'un havası soğuktur. O yüzden her zaman şey yapmamız gerekiyor. Erkek mi dişi mi? Sen erkek misin dişi misin? Dur bir bakayım ona. Heh, dişiymiş. Şu şekilde o diğer dişimizi de ayıralım, ayıralım. Dişi zaten arkaya baktan dişi şey yapabiliyoruz, fark edebiliyoruz. Buranın sulukları da görüyorsun. Onlar da tamam. Bu suluşunu tamir edeceğim birazdan. Bizim o dişimiz nerede? O dişimiz nerede? Şurada gözükmüyor dişimiz ama. Şunlar da değil. O dişi o karamanı o kangallar da. Heh, burada buldum. Alacağım, sen yerine bir geç. Şu şekilde dişimizi de ayırdık. Hadi bakalım. O taraf yağlıydı değil mi? Dişimizi de ayırdık dostlar. Bu da bizim eski dişilerden bir tane. En eski koyunlarımızdan bir tanesidir. Şimdi erkekleri bir sayayım. 3, 4, 5, 6, 7, 5, 10, 20, 23, 24, 25, İki tane erkeğimiz diğer tarafta. O iki erkeği almamız lazım. Onları şimdi bulmaya çalışacağız. Büyük ihtimalle mor karamanlardır. Bu mu acaba?
Yok. Bu değilmiş. Olsa bir bu mu olur acaba? Ya bu da değil. Sevgili dostlar. Gel bakalım, sen oraya gir. Hadi. Bu en sona gider ha. Hayvan böyle bir şey işte. Hadi koçum, yerine geç. Ha, oraya geç. Tamam. Şimdi kaldı bir tane erkeğimiz. 5-6 tane mor kahraman değil. Acaba hangisi? Ona bakmamız lazım. Kuyruğundan bulabilsek. O da biraz zor gözüküyor ama. Ona bakacağız. Evet dostum, onu da bulamadık. İnşallah onu da buluruz. Böyle kaçamaklar oluyor ama inşallah yasak aşkın meyveleri ortaya çıkmaz. Evet dostlar, lütfen abone olmadan geçmeyelim. İzlerken abone olun lütfen. Teşekkür ederim. Şimdi Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun dostlar. Teşekkür ederim. Abone olmadan geçmeyin dostlar. Teşekkürler.